Sesin arkadan. Videomuza hoş geldiniz.
Aynen arkadaşlar. Bunu gerçekten YouTube'a atarım. Nurcan'la bir konuşma diye.
Aa.
İnsanlar arkadaşlık görsün be maşallah Allah'ım nazar boncuğu.
Amin.
<laughs>
Tamam, başarılı. Bizi yönlendir.
Cink. Saçımı çok güzel yapmıştım çıkarken. Ama sonra zırtladı. Herkes çıksın da bir IBM'i arayalım. Lisans time. Galiba ama neyse interneti kesin bağlayalım da. Bu arada benim çok internetim var ama şarjım pek yok. Evet, üzücü.
Tamam. Oldu herhalde bu.
Oldu mu? Arıyorum o zaman. Bir saniye arkadaşlar. Ha, orada patates de veriyorlar değil mi?
Hı hı.
Bence güzel olabilir. Bunu bana terapide söylemişti. Ama yani çok net bir görüşüm yok. Bilmiyorum, biraz düşünmem lazım. Farklı kişiler için. Nurcan Joy'u da alalım kadraja.
Yanında Burhan da çıkıyor.
<laughs> Şey mesela, şöyle bir düşünce var ya, sen kendini sevmezsen seni kimse sevmez ve karşılıklı sevgi. Bunun hakkında konuşabiliriz.
Olabilir. Bence üzerine düşünülmesi gereken bir şey. Bir de ben şey hissediyorum. Bazı yaşların ya da bazı dönemlerin böyle ben neden varım ki gibi varoluşsal soruların, kendini bulmaya çalışmanın hepsinin özünün bu sorudan yola çıktığını düşünüyorum açıkçası. Çünkü bu soru birazcık daha şey bir soru. İşin özüne inmek zorundasın. Hani ben kendimi niye sevmiyorumu bulmak zorundasın ki önce insanların senden neden hoşlanmadığını kafana yerleştirdin.
Aynen.
Çünkü belki de öyle bir şey yok. Sen kendinde o özelliğini sevmiyorsun sadece. Ama insanların da seni öyle gördüğünü o kadar kanalize etmişsin ki kendini.
O yüzden. Aynen. Aynen. Bir de mesela şey duymuştum. Mesela bir durumda kendini eleştirdiğinde kafanın içinden bunu kimin sesiyle söylüyorsun? Kendi sesinle mi yoksa başka birinin sesiyle mi? Başka birinin sesiyle ise bu işte büyürken ya da işte herhangi bir döneminde hayatının birinin sana yaptığı ve seni hani derinden etkileyen bir eleştiri olabilir. Ve bence bilmiyorum biraz korkunç yani.
Bence de çok korkunç bir şey ve geçen gün şöyle bir şey okudum. Twitter'daydı sanırım. İnsanların %70'inin sanırım iç sesi diye bir şey yok. Sadece insanların %30'unun iç sesi varmış.
Evet çok komik. Benim var. Bir sesim var.
İç monoloğum var benim. Senin var mı?
Yani acaba var mı yok mu o konuda emin olamadım. Acaba kendi kendime mi konuşuyorum diye düşündüm.
İşte o değil mi? Bence o.
Yani herhalde odur diye düşünüyorum. Eğer öyleyse var ama eğer böyle farklı hani insanların oluyor dizilerde, filmlerde yerleşme gibi iyi karakter, kötü karakter, böyle şeytanla melek bir anda senin yan taraflarında belirip sana bir şeyler söylemeye başlıyor.
Ne?
Tam anlamıyla böyle bir şey değil benimki. Ama hani böyle bir şey yaptığımda da yapmadığımda kendimi uyarabilen bir mekanizma var içeride hani. Bunu yapıyorsun ama sonra pişman olacaksın falan gibi bir şeyler hissediyorum yani.
Galiba onu kastediyorlar. Buna da bakabiliriz. Arkadaşlar bugün çok önemli konular tartıştık. Sesimiz inşallah duyulmuştur. Şöyle koyayım.
Duyulmadıysa bile bizim görüntümüz yeter diye düşünüyorum.
Aynen yani şöyle koyayım artık.
Oha, çok güzel gözüküyor yukarısı.
Aynen güzel duruyormuş. Görüşmek üzere.
Şey yapın, videodan SS alırım diyormuşsun.
İşe alıyorlarmış bizi videoda. Görüşmek üzere.